Ey demeden mazhar-ı tuğyan ü isyanım oğul, Takmayan boynuna hergiz tavk-ı ferman'ım oğul. Ben kıyar mıydım sana ey Bayezıt Hânım oğul, Bigünahım dime bari, tevbe kıl canım oğul. Enbiya vü evliya, ervah-ı âzam hakkıçün, Nûh u İbrahim ü Musî İbn-i Meryem hakkıçün, Hatm-ı âsâr-ı nübüvvet Fahr-i Âlem hakkıçün, Bigünahım dime bari, tevbe kıl canım oğul. Âdem adın itmeyen Mecnun'a sahralar durak, Kurb-i taattan kaçanlar daima düşer ırak. Tan değildir der isen vâhasretâ, dâd-el-firak, Bigünahım dime bari, tevbe kıl canım oğul. Neşet-i Haktır übüvvet, ram olan olur kerim, Lâ-ta'kul üf kavlini inkâr eden kalur yetim. Taat'a, isyana âlimdir Hudavend-i azîm, Bigünahım dime bari, tevbe kıl canım oğul. Hak reâya-yı muti-e rai etmiştir beni, İsterim mağlûb idem ağnâm'a zi'b-i düşmeni. Haşelillah öldürürsem bîgüneh nâgeh seni, Bigünahım dime bari, tevbe kıl canım oğul. Rahmü şefkat ziyb-i iman olduğun bilmez misin? Ya dem-i masumu dökmekten hazer kılmaz mısın? Abd-i azad ile Hak dergâhına varmaz mısın? Bigünahım dime bari, tevbe kıl canım oğul. Tutalım iki elin baştan başa kanda ola, Çünkü istiğfar idersen biz de affetsek nola. Bayezid'im suçunu bağışlarım gelsen yola, Bigünahım dime bari, tevbe kıl canım oğul.